Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu? Bir haber var mı Sezai'de?
Yok. Sabaha kadar bekledim. Baktım yok. Oğuzhan'ı gönderdim her tarafı arasın diye.
Nereye gönderdin? Hastanelere, nezarethanelere bakmaya mı?
Abi bütün pavyon ve kumarhanelere baktım. Hiçbirinde Sezai abi görmemişler.
Oh çok şükür. Allah'ım insanın aklına hep kötü şeyler geliyor. Şükür ki oralarda da değil.
Bu mu iyi haber? Buna mı sevindin şimdi?
Abicim malum otelle de konuştum. O odadan yirmi dört saat boyunca biri çıkmadan o odayı arama kararı çıkarttıramıyorlarmış.
Mahvolduk, bittik, bittik, bittik.
Bankadan geliyorum. Sezai çeki bozdurmuş.
Ah Sezai, ah kardeşim. Hiç mi bizi düşünmedin? Bari parayı birlikte etseydik.
Ah biz suçu kendimizde arayalım bence abi. Biz neden Sezai abi biraz düşünmem lazım deyince ona izin veriyoruz ki yani?
Pavyonda değil, kumarhanede değil. Nerede hiç etti lan bu paraları? Yoksa bizim de bilmediğimiz yepyeni bir eğlence anlayışı mı buldu bu?
Ya belki dükkanın icrasını ödemiştir.
<laughs> Ne? Ya ilahi Turgut abi, şöyle bir ortamda da espri yapıp bizi neşeye gark ediyorsun ya. Gerçek bir mizahşörsün.
Buyurun.
Sezai Usta'nın dükkanı burası mı?
Hacize mi geldiniz?
Evet.
Geç kaldınız kardeşim. Öteki bankanın haciz işlemleri çok daha uygundu. Biz onlara haczettirdik kendimizi. Hiçbir şey kalmadı içeride.
Yanlış anladınız. Biz hacizdeki rehin mallarını iade etmeye geldik. Borç ödenince icra kalktı.
Ne yani? Sezai dükkanın borcunu mu ödedi? Ha.
Sezai kardeşim, başına demek bir şey geldi. Seni böyle iyi hareketler yapacak durumlara kimler getirdi? Sezai.
İşlemediğim günah kalmadı anlayacağım. Arkadaş benim hayır zannettiğim hareketlerim bile mekruhmuş. Ama ben bunların hepsini bırakmak istiyorum. Tövbe etmek istiyorum ben.
Bana niye geldin birader? Serinlemek için elimi ayağımı yıkıyorum.
Onu anladım onu. On bidonda su doldurmuşsun. Şu ıslak elbiseler seninse çamaşır bile yıkamışsın şadırvanda.
Yahu içerisi cemaat dolu. Hoca içeride, müezzin içeride. Onlara gitsene.
Ulan sana günahlarımı anlatırken yüzün kızardı, hıçkıra hıçkıra ağladın. Şurada oturuyordun, öte yana kaydın. Korktun kesin. İçeridekileri ürkütmek istemiyorum.
Bir ara şeytan insan suretine bürünüp yanıma gelmiş. Ama altı ay cezası var diye suratını kapatmamış dedim, yalan yok.
Şeytanın bile aklını çelemediği insanları yoldan çıkardım. Beni bir av olarak değil, rakip olarak görüyor kesin. Kulağıma tövbe et, tövbe et diye fısıldayan şeytan bile olabilir.
Ben yine de bir bilene danış derim. Yok mu akraban falan?
Dini bütün sadece bir tane akrabam var. Onu da aradım, anlattım her şeyi. Dört kitaptaki tüm günahları işlemişsin dedi. Boş bulundum, tombala diye bağırdım. Kapattı telefonu, bir daha konuşmuyor benimle. Ama benim bunları kesin öğrenmem lazım.
Benim eskiden bu tip durumlarda hep fikrini sorduğum bilge birisi vardı. Onun numarasını vereyim.
Ver. Ee, bu bizim Şerif Emican'ın kartı. Ben bunu yoldan çıkaralı çok oldu. Gerçi hala beni suçluyor ama o da meyilliydi. Şu an biz bununla ortağız. Mahalledeki tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyoruz beraber.
Olamaz. Lan bu adam gece kendisine gelen karabasana abdest aldırıp teheccüd namazı kıldırmış adam. Emin misin?
Eminim lan eminim. Şerif abi işte. Neyse bilgileri duruyordur herhalde. Hafızasını sildirmedi ya bu adam. Ben gideyim ondan öğreneyim.
Ben seni çok küçümsemişim be Sezai. Bu günahların hepsini gerçekten işledin mi? Hala.
Belli periyotlarla sık sık.
Bu sorular, oğlum bu sorular evet hayır soruları. Ne diye karşılarına açıklama yazdın ki? Ben sana alkol demişim, sen evet diyeceğin yere rakı yazmışsın. Lan ben senin damak zevkini mi soruyorum? Zina her türlüsü. Kumar iyi bilirim. Yalan seni sevmediğim yalan. Ne lan bu?
Şarkı sözü abi o. Selami Şahin klasiklerindendir.
Aha, sevaplar kısmına bir şey yazmışsın. Fitre ve zekat alırım. Lan milletin fitresini, zekatını da mı aldın sen?
Sevap diye aldım abi, değil mi?
Senin durumun pek parlak değil Sezai. Sen dört yıl okula uğramayıp diploma almaya gelen üniversite öğrencisi gibisin. Öğrencileri seni görünce çok gülecek. E sen de biraz bozulacaksın tabii.
Ne yapayım abi sen söyle, ne yapayım?
Bana kalırsa yarın diyete başla. Sabahları çık sahile koş. Cep telefonuyla kulaklık takarak konuş. Trafikten, stresten uzak kal. İn güneye yerleş.
<laughs> Ne diyorsun abi sen?
Ölme diyorum oğlum, ölme. Uzat ömrünü uzatabildiğin kadar. Bedelli kovalayan Vedat gibi kaç kaçabildiğin kadar. Cehennem dediğin dal odun yoktur. Herkes ateşini buradan götürür diye bir laf var, duydun mu sen? Lan sen bunca odunu nasıl sırtlayacaksın Sezai?
Abi ne duyduysam yaptım, gırklandım, altımda kiremit erittim. Ben daha ne yapayım?
Şekilleri, şemalleri, kalıpları bırak Sezai. Önce bir kendini sor bakalım. Gerçekten pişman oldun mu? Vicdanın kalbini avucuna alıp sıktıkça sıktı mı? Dünyanı daralttı mı? O pişmanlık sana doların yükselmesini unutturdu mu? Geceleri uykusuz bıraktı mı? Yaktı mı Sezai, yaktı mı? Küllerini savurdu mu?
Yok.
Ulan bari cümle kuraydın be. Ben sana o kadar maniler düzdüm. Sen tek kelimeyle bir yok dedin, bitirdin muhabbeti.
Ya abi ben sadece...
Sen sadece daha kendine bile ispat edemediğin bir şeyi sana senden daha yakın olana nasıl ikna edeceksin? Önce kendini inandır Sezai. Önce kendini. Lan gerçekten yıllar sonra ilk defa bir iyilik ettim galiba. Hiç de özlememişim, bunu da belirteyim.
A- anam havayı ısırdım ya lan. Yedim yemeği bile elimden kaptı herif. Ulan lokmamda bile gözüm var Sezai. Ver şunu.
Al şu ekmeği, ıslat bir kaba koy. Halle verelim yesin.
Lan köpeğin adını Halil mi koydun?
Yok oğlum, benim oğlanın adı Halil ya. Sert ekmek yiyemiyor. Ne oldu Turgut Efendi? Ne çabuk unuttun. Hani amcasıyım diye seviyordum.
Ya işim gücüm var benim Sezai. Oğlum ver şu yemeğimi.
Hadi bakalım Turgut Efendi. Eski günlerdeki gibi. Kardeş payı. Allah sana ne verdiyse ikiye bölmeyelim mi?
Oğlum bir dakika lan. Bu yemek bir garip gözüküyor. Bir şey mi koydun sen bunun içine?
Normalde türlü sizin evde sıcak yenen aşure gibi olduğu için şaşırdın değil mi? Doğru gördün Turgut. Et var içinde.
Tamam anladım Sezai. Sadede gel o zaman. Ne istiyorsun?
Turgut, sabah dükkanı açarken karşılaşalım ve gülümseyerek günaydın de bana istiyorum. Öğlen dükkanıma gel, ne yiyeceğiz de. Akşam dükkanı kapattıktan sonra birlikte eve kadar gidelim. Tam eve gelmişken vazgeçip kahveye gidelim, iki el atalım, maç izleyelim istiyorum Turgut.
Ulan, ulan var ya seni tanımasam şimdi gaza gelip sarılıp boynundan öpeceğim seni ha. Ama işte senin ciğerini biliyorum ben.
O ciğer soldu be Turgut. Çürüdü. Ahan da şu kadarcık kaldı. Görsen safra kesesi zannedersin.
Oğlum ne bileyim lan ben. Benim safra kesesi görmüşlüğüm mü var?
Lan oğlum taşak gibi bir şey işte. Görsen tanırsın. Bak gördün mü Turgut? Taşak kelimesini tıbbi bir cümle içerisinde kullandım. Küfür etmedim. Değiştim ben Turgut. Bunu ispat edeceğim. Sana değil. Kendime ispat edeceğim. Seni seviyorum Turgut. Hadi kal sağlıcakla. Şimdi bakalım bu Oğuzhan nerede?
Allah Allah ağlatıyorlar şerefsiz ya.
Kötü bir dönem geçirdim Mabude. Kendimi kaybettim. Komşunun tavuğu gaz göründü gözüme. Her şeyi düzelteceğim. Bana bir fırsat ver. Hamiyeti de unuttum bile. Reca ile mutlu olsunlar. Bana ne? Hatta sana ne? Sevenlerin arasına girmeyelim.
İçip içip evin yolunu mu şaşırdın sen? Niye geldin buraya ulan?
Ben de olay bu. Kadınlarla konuşmadan önce prova yapıyorum. Atmam lazım üzerimdeki gerginliği.
Tavuk kaz görünmüşmüş. Laflara bak.
Hamiyet, alışmaya çalış. Bitti, bitti. Ben tövbekar, evli barklı, rüyasında aksakallı dedeyi dövmüş adamım artık. Sen de unut olup biteni. Aş beni artık Hamiyet, aş beni.
Bana bak. Parmak ucuma kalksam seni aşarım ben. O dert değil. Son çekirdek tatlı çıksın falan diyordun. Mabude ile aranı yaptın herhalde. Buraya hava atmaya mı geldin? Yengeyle aran nasıl?
Sezai'ye sormuşlar, yarın ile hoş musun? Hoş olayım, olmayayım. O yar benim, sana ne lan demiş.
Sezai, konuşturma beni. Daha iki hafta önce bana evlenme teklif etmiştin. Hani cevap bekliyordun.
<laughs> Eski Sezai işte. Niye cevap bekliyorsam kaç aydır soru bana soruluyormuş zaten. Cevabı ben vereceğim. E şıkkı. Hiçbiri Hamiyet, hiçbirini, hiç kimseyi istemiyorum. Ahanda bir ceketim var. Süpermen'in pelerini gibi bir şey bu. Ceketi alıp gitme lüksü çok az adamda var. Şimdi benim en sevdiğim şarkıyı dinleyelim. Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu. Ulan hala ikna edemedim kendimi. Galiba yeteri kadar canın yanmadı senin Sezai. Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.